Bir zamanlar üç kızı olan zengin bir tüccar varmış. Kızların en küçüğü güzellik olarak adlandırıldı. Kız kardeşler, herkesin favorisi olduğu için ondan hoşlanmadı. Bir gün baba şehre gidecekti ve kızlarına hediye olarak ne getireceklerini sordu. Büyük kız kardeşler değerli elbiseler ve süslemeler istediler ve küçük olan, dünyanın en güzeli olan kırmızı bir gül istedi. Tüccar düşünceli hale geldi. Ancak böyle bir çiçek bulmak için mümkün olan her şeyi yapacağına söz verdi. Ve yola çıkın. Baba en büyük kızları için çabucak hediyeler buldu, ancak en küçüğü için onları bulamadı. Tüccarın yolda karşılaştığı her gül, bir öncekinden daha güzeldi. Nereye bakıyorsa. Ve sonra yol onu yoğun bir ormana götürdü. Orası çok karanlık ve soğuktu. Aniden uzakta ışıklar belirdi. Yaklaşan tüccar, tamamı altın ve elmaslarla süslenmiş büyük bir antik kale gördü. Kapısına girerek mücevherlerle dolu bir salona girdi. Salonun ortasında bir masa olduğunu, üzerinde tabak olmadığını ve tüm tabakların gümüş ve altından olduğunu gördü. Ama kale boştu, kimse yoktu. Tüccar, sahibinin her an geleceğini düşündü. 1, 2, 3 saat bekledi, kimse gelmedi. Tüccar direnemedi ve masaya oturdu. Karnından yemek yiyen yaşlı adam yola çıktı. Sokak boyunca ilerleyen tüccar, eşi görülmemiş güzellikte bir gül çalısı gördü ve en küçük kızının isteğini hatırladı. Arabayı sürdü ve en güzel gülü aldı. Aynı anda şimşek çaktı, gök gürültüsü çarptı, bir kükreme duyuldu ve tüccarın önünde, sanki yerin dışındaymış gibi bir canavar ya da bir adam değil, bir tür canavar, korkunç ve tüylü. Tüccarın, sahibine misafirperverliği için teşekkür etmek yerine en sevdiği çiçeği seçmesi çok kızgındı. Yaşlı adam çok korkmuştu ve onu öldürmediği sürece her şeyi yapacağını söyledi. Böyle bir suç için, canavar kızlarından biriyle evlenmeyi kabul etti. Ama sadece babasına olan sevgisinden kendisi gelmek isteyen biri. Ve eğer kimse gelmezse, tüccara ölüm. Yaşlı adam kederliydi ve kızlarına veda etmek için eve gitmeye karar verdi. Vahşi bir canavar için hiçbirinden vazgeçmek istemedi. Atıma bindim ve eve gittim. Çocuklarla tanıştıktan sonra herkese hediyeler verdi ve maceralarını anlattı. Büyük kız kardeşler gençlere saldırdılar, derler ki, bu onun hatasıydı, babanın artık hayatıyla ödemek zorunda olduğu berbat bir çiçek sipariş etti.
Güzellik, babasının yerine canavara seve seve gideceğini söyledi. Ve böylece ertesi gün güzellik yola çıktı. At hızla kaleye geri dönüş yolunu buldu. Salona girdiğinde nefis şaraplar ve yiyeceklerin bulunduğu bir masa buldu. Güzellik, canavarın onu yemek istediğini düşündü, bu yüzden onu besliyor. Akşam yemeğini yediği anda bir kükreme duyuldu ve sanki yerin altından gelmiş gibi korkunç ve tüylü bir canavar belirdi. Ve canavar, güzele, kendisi buraya kendi iradesiyle geldiğinden beri, onun iyi bir kalbi olduğu anlamına geldiğini söyledi. Ve böylece canavar da ona karşı nazik olacak. Ve bu sözlerle canavar ortadan kayboldu. Sabah uyanan Bititi yürüyüşe çıkmaya karar verdi. Odalardan birine girdiğinde masanın üzerinde bir yazı gördü. Güzellik ne isterse yapacağım. Kız, her şeyden sonra canavarın nazik olduğunu ve muhtemelen onu yemeyeceğini düşünüyordu. Böylece uzun bir süre yaşadılar, canavar güzele çok iyi davrandı ve tüm arzularını yerine getirdi. Bir gün kız, babasının hasta olduğunu hayal etti. Onu gerçekten ziyaret etmek istedi. Güzel, canavardan gözyaşı dökerek gitmesine izin vermesini istedi ve kesinlikle geri döneceğine söz verdi. Canavar özgür olduğunu ve istediği zaman geri dönebileceğini söyledi. Ertesi gün güzellik en pahalı kıyafetlerini giydi ve babasının yanına gitti. Kızının sağ salim olduğunu görmekten çok mutluydu. Kız kardeşleri koşarak geldi ve daha da güzelleştiğini, hatta bir kraliçe gibi giyinmiş olduğunu gördü. Bir hafta sonra Bititi, canavarın parkta çimlere uzanıp ölmekte olduğunu hayal etti. Korku içinde uyandı ve acilen geri dönüp onu iyileştirmeye karar verdi. Kız kaleye yaklaştığında, canavarın cansız bedenini çimenlerin üzerinde gördü. Kalbi merhametle kırılıyordu. Güzellik gözyaşlarıyla ona koştu ve onu öptü. Ve aynı anda şimşek çaktı, şimşek çaktı, tüm kale parlak bir ışıkla aydınlatıldı ve her yerde müzik çalındı. Canavar ortadan kayboldu ve onun yerine en çekici prens çimlerin üzerine uzandı. Beauty'ye bu kötü perinin onu büyülediğini ve genç güzel bir kız ona aşık olana ve evlenmek isteyene kadar onu bir canavara dönüştürdüğünü söyledi. Güzellik ona elini verdi ve kaleye gittiler. Ertesi gün, güzel ve prens evlendi ve sonsuza dek mutlu bir şekilde iyileşti. İyi bir kalp kötü bir büyüyü bu şekilde bozabilir. Bir zamanlar üç oğlu olan yaşlı bir değirmenci varmış. Değirmenci öldüğünde oğullarına bir değirmen, bir eşek ve bir kedi bıraktı. En büyüğü değirmeni aldı, ortadaki eşeği aldı ve en küçüğü kediyi almak zorunda kaldı.
Ağabeyler ona güldü ama kedi, ona bir çift çizme ve bir çanta verirse küçük kardeşini zengin edeceğine söz verdi. Sahibi şaşırdı, ancak kedinin isteği yerine getirildi. Kedi hemen botlarını arka ayaklarıyla çekti, çuvalın içine yulaf koydu, omuzlarına attı ve avlanmaya başladı. Ormanda çantayı açtı, yere attı ve kendini çalılıklara sakladı. Uzun süre beklemesi gerekmedi. Meraklı bir tavşan dörtnala çuvala gitti ve yulafla ziyafet çekmek için çuvala tırmandı. Ve kedi bunu bekliyordu. Çalılıktan atladı, çuvalı sıktı, omuzlarına kaldırdı ve kraliyet kalesine gitti. O ülkenin kralı, iyi yemeklerin büyük bir aşığıydı. Kedi ona derinden eğildi, tavşanı uzattı ve efendisi Marius de Karabas'ın bir hediyesi olduğunu söyledi. Kral bu sürpriz karşısında hoş bir sürpriz yaşadı. Kedi gerçek bir asil gibi eğildi ve yola çıktı. Ertesi gün yine çuvalla ava çıktı. Bu sefer iki şişman kekliği yakalamayı başardı. Kral başka bir hoş armağan görmekten çok mutlu oldu. Kedi birkaç hafta üst üste krala keklik ve tavşan takmaya devam etti. Ancak aç ve bir deri bir kemik kalmış sahibine bu konuda hiçbir şey söylemedi. Kedi sarayda bir prenses gördüğünde çok güzeldi. Kedi, efendisi için harika bir eş olacağını anladı. Ve böylece kral nihayet Marki ile tanışmak istedi. Kedi, değirmenlerin olduğu yerde onu yarın bir yürüyüş için bulabileceklerini söyledi. Ve kendisi değirmene tam hızda koştu. Sahibini gören kedi, yarın nehirde yüzmesi gerekeceğini ve sonra hayatının değişeceğini söyledi. Ertesi sabah suya girer girmez kedi kıyafetlerini kaptı ve çalıların arasına sakladı. O anda yolda kraliyet arabası belirdi. Kedi yola atladı ve ciğerlerinin tepesine bağırdı, "Kurtar beni! Yardım! Marius de Karabas boğuluyor." Bunu duyan kral, Marki'yi sudan çıkarmayı emretti. Değirmencinin oğlu, iki muhafız onu ılık suda güneşlendiği nehirden sürüklemeye başladığında çok korktu. Kral ona ipek kıyafetini getirmesini emretti. Değirmencinin oğlu başlangıçta reddetti. Ancak altın işlemeli kıyafetleri o kadar çok sevdi ki kraliyet kıyafetini memnuniyetle giydi. Kral, onu güzel prensesin oturduğu arabaya davet etti. Değirmencinin oğlu şaşkına döndü, ancak daha fazla uzatmadan arabaya bindi. Bir dakika sonra, araba devasa bir şatoda yaşayan dev insan yiyen deve ait tarlalar ve çayırlar arasında yuvarlandı. Kedi hiç vakit kaybetmedi ve ruh neydi, arabanın önünden orakçıların alnının teri içinde çalıştıkları çayırlara doğru koştu.
Onlardan bu tarlaların Marquis de Karabas'a ait olduğunu söylemelerini istedi, aksi takdirde kötü yamyam onları yer. Şaşıran orakçılar cevap veremeden, kralın arabası kalktı. Kral kimin çayırları olduğunu sorduğunda, dostça bir koro halinde bu tarlaların Marquis de Karabas'a ait olduğunu söylediler. Bu sırada kedi, doğrudan insan yiyenin kalesine gitti. El becerisiyle taş duvarın üzerinden atladı ve kaleye girdi. Yamyam, çeşitli tabaklarla dolu büyük bir masada oturuyordu. Çizmeli kediyi görünce, böyle bir küstahlığa çok şaşırdı. Kedi devle dalga geçmeye başladı ve aslana dönüşemeyeceğini söyledi. Kedinin bu sözleri söylemeye vakti kalmadan Yamyam, tüylü bir yelesi olan kocaman bir aslana dönüştü. Kedinin ruhu korkudan botlarına girdi, ancak bunun üstesinden geldi ve Yamyam'ın asla bir fareye dönüşemeyeceğini söyledi. Korkunç aslan ortadan kayboldu ve yerine küçük bir fare belirdi. Ve tek ihtiyaç duyduğu şey buydu, göz açıp kapayıncaya kadar fareyi yakaladı, yakaladı ve yedi. Tam bu sırada kraliyet arabası kalenin avlusuna gitti. Vagon kapılarını açan kedi nazikçe eğildi ve Marquis de Karabas'ın kalesinde herkesi görmekten memnun olduğunu söyledi.
What?
Bu sözlere şaşkınlıktan kimin daha uyuştuğunu söylemek zor, kral ya da değirmencinin oğlu, zaten hiçbir şey anlamamış. Kedi konukları masaya götürdü. Akşam yemeğinin sonunda kral, sonuna kadar yemek yemiş, Marki'nin gerçekten çok değerli bir adam olduğunu, bu nedenle kızını memnuniyetle karısına vereceğini söyledi. Prenses mutluydu, genç, yakışıklı ve ayrıca zengin Marki'yi gerçekten seviyordu. Yakında bir düğün oynadılar. Böylece değirmencinin oğlu bir prensesle evlendi ve prens oldu. Hepsi, özellikle sarayda çizmelerle gururla ilerleyen kedi, sonsuza dek mutlu yaşadı.